Herkese merhaba. Kanalımda hoş bulduk. Yalı çapkını kamera arkası eğlenceli görüntülerimiz geldiğini yalı çapkını herkesi şaşırtan kamera arkası fotoğrafları Sizlerde de bölüşüyorum. Yalı çapkınında neler baş veriyor? Arkadaşlar herkesi şok eden yepyeni görüntüleri sizlerle paylaşıyorum. Yalı Çapkın'ın setinin en eğlenceli kamera arkası fotoğraflarını sizlere e, sunmaktayım. Herkesi şok eden görüntüler sizlerle görüşmekteyim. İzlemede onun arkadaşlar. Yepyeni setimizden kamera arkası fotoğraflarımız gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız hala kanalımıza abone değilsiniz abone olmayı ve